Merhaba arkadaşlar, ben Arfkrcc. Bugün sizlerle süper etkili göğüs kası egzersizleri yapacağız. Hadi başlayalım ve o göğüs kaslarını çalıştıralım. İlk egzersizimiz, klasik düz barfix. Bu, göğüs kaslarınızı çalıştırmak için harika bir yol. Sırt üstü yatın, barı omuz genişliğinden biraz daha açık tutun. Barı göğsünüze doğru yavaşça indirin ve sonra kontrollü bir şekilde yukarı kaldırın. Her seferinde düzgün hareket ettiğinizden emin olun. Nefes almayı unutmayın. İndirirken nefes alın, kaldırırken verin. Bunu 3 set, 8 ila 12 tekrar yapacağız. Sırada eğimli dumbbell press var. Bu, üst göğüs kasları için birebir. Eğimli bir sehpaya sırt üstü yatın ve her elinize bir dumbbell alın. Dirseklerinizi hafifçe bükülü tutarak dumbbellları göğsünüze doğru indirin. Sonra başlangıç pozisyonuna geri itin. Yine kontrollü hareket edin ve her tekrarda tam hareketi yapın. Nefes almayı unutmayın. Bunu 3 set, 10 ila 12 tekrar yapacağız. Devam. Bölüm 3. Şimdi, göğüs kaslarımızı daha da çalıştırmak için dumbbell açış yapacağız. Düz bir sehpaya sırt üstü yatın ve her elinize bir dumbbell alın. Dirseklerinizi hafifçe bükülü tutarak kollarınızı yanlara doğru açın, dumbbellları aşağı indirin. Sonra göğüs kaslarınızı sıkarak dumbbellları başlangıç pozisyonuna getirin. Kontrollü olun ve göğüs kaslarınızdaki gerginliği hissedin. Bunu 3 set, 12-15 tekrar yapacağız. Neredeyse bitti.